Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Adana Demirspor ile Trabzonspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Adana Demirspor ile başlayalım. Ligde 14 puana sahip olan Adana Demirspor 3. sırada yer alıyor. Son iki maçında Beşiktaş'ı 4-2, Alanyaspor'u 4-0 mağlup eden Adana Demirspor 3 maçtır iç sahada oynuyor. Adana Demirspor son maçında Alanyaspor ile karşılaşmıştı. İkinci Adana Demirspor serüvenine Alanyaspor karşısında başlayan Balotelli 2 golle tekrar Adana Demirspor'a merhaba demişti. Trabzonspor ise 12 puanla 5. sırada yer alıyor. Son maçında Pendikspor'u 2-1 mağlup eden Bordo Mavililer, Adana Demirspor deplasmanından puan ve puanlar çıkarma peşinde. Zorlu ve keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Gollü bir maç olur. 2, 5 üst 1.38 20 00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.